Ben oyuna girerken bir şey fark ettim arkadaşlar. Böyle hani oyunun şeyi kitlesi falan, yani nasıl anlatsam, çok böyle popüler bir oyun ama neden e, fotoğrafında öyle bir şey var ya. <sighs> Bir daha böyle aniden önüme çıkarsa falan, yani özür dilerim, öyle çığlık basarım. Şöyle yapalım. Hı. Bakayım nerede ya? Bakamıyorum ki. Ya orada ya. Ben çıkayım sanki. Çıkayım sanki yalnız. Bayağı bir para aldım ama. Ay orada biri var. Yok o katil değildi. Katilin böyle şey saçı vardı. Ay ay orada. Allah. Beni orada nasıl görmedi? Ee, peki ben burada hayatıma devam edeceğim. <laughs> Beni orada nasıl görmedi ya? Ben onu anlamadım. <laughs> Kör falan herhalde. Ama birini öldürdü, evet. Ya beni burada görmezse ben burada yani <laughs> hayatımı cidden de değiştirmeyi planlıyorum. Ben burada sadece izleyerek. Oha, herkes Rus bu arada. İyi. Bakayım kimlerin Rus olduğunu takip edebil ta- tahmin edebilecek miyim acaba? Ya oyunun teması değişti. Bu ne? Saklambaç mı ne oynuyoruz ya? Allah Allah. Bak vallahi biri, biri var bıçakla geziyor ya. Bir de daha çok zaman var. Ben bundan kaçana kadar. Ki zaten bütün oyun boyunca kaçarım ben. Ay saklanırım ben bundan. Victory mi? Ha ezik. Ben buradaydım baştan beri. Ezik seni. Neyse. Çık çıktığınız iyi oldu. Bu kadar uzun sürmediği de iyi oldu. Evet. Evet, bunu biliyorduk zaten yani. Bu olduğunu. Şerif de ölmüş. Beceriksiz ya. <laughs> Ya ben olsam ben de beceremezdim muhtemelen ama yani en azından elinde bir şey var. Niye kullanmıyorsun? Ve ben her seferinde innocent olmakta ısrarcı olduğum için e, burası iyiyse. Sen murderer'sın. Sen murderer'ların istediği olmaz. <laughs> Ne alaka bilmiyorum ama bu şimdi birazdan murderer'ın istediği olacak. Baksana herkes Rus ya. Herkes Rus yani ben Rus serverına geldim sanırım. Sadece Rus var. Neyse. Kadın Türkler de Türk ya, şu oyunda. Aa, Şerif. Şerifim güzel. Sanırım ortaya çıkıp bundan biraz uzak durmak en iyisi bence. Ay bu ne? Hayır. Gerçekten. Hayır. Yani gerçekten. Onun Allah Şerif. Şerifim ben. Hmm.
Hayır hayır. <laughs> Öldü. <laughs> Çok becerikliyim. Bir de öbür şerife laf atıyordum beceri. Ama dibindeyim. Vuramadım ya adamı. <laughs> Dibindeyim ya. Neyse tamam. Ben ne yapacağım ki bütün? <laughs> Ölmüş ya, yazık. Yazık be. Ben size bir yer göstereyim. Bu tabii hepiniz biliyorsunuz. Yani şurada bilmeyen yoktur diye düşünüyorum ama. Şöyle. Şöyle de yapılıyor. Dur. Böyle yapılmıyormuş. Yapılıyor diye biliyordum. Aha, şöyle girebiliyorsunuz. Ve burada bu başkası, bu, burada başka bir şey vardı. Oyunun yapımcısı mı ne vardı? Ya da sponsoru, her neyse işte. O vardı ama değiştirmişler. <laughs> Her neyse. Ha. Çok kişi. Pro. Bayağı proymuşsun kardeş. Ölmüşsün. <laughs> Ben kendime, ya ben de öldüm ama en azından ben kendime pro demiyorum. Neyse. Ben karakterim biraz sıkıcı gelmeye başladı. Size de geldim bilmiyorum. Bana çok sıkıcı geldi. Anlık bir nefret duydum karakterimden, anladın mı? Neden bu kadar nefret duydum? Bilmiyorum ama bilmiyorum gerçekten. Çok pembe geldi. Neyse. Ee, şimdi böyle kalsın da değiştireceğimi çok sanmıyorum ama. Neyse. Şimdi kalsın. Ay, öf öf öf. Ne ne neyi bekliyoruz şu an? Allah Allah ya. Bak sen şu. Ama yüzümü değiştirebilirim belki şu yüzü. Ama çok da Robux harcayasım yok biliyor musunuz? Neyse. Üf, şöyle gidelim. Ya güzel yüz bulursam alırım tabii yani. Ama güzel yüz bulsam da pahalı oluyor güzel yüzler genellikle. Güzel her şey. Ha bir de oyun bir tane sistem getirmiş, her şey böyle böyle bir tane iki yüze ve bir tane yüze iki şey katıyor. Böyle yirmi bin oluyor. Oldu. Ben de alırım zaten. Bu ne? Peki. Ben bunu oyunu oyunu bin kez oynadım. Hiç bununla konuşmadım ben. Bu ne? Ee, Christmas box. Açalım mı? Ama şeyim yok. Param yok işte. Benim ne kadar param var ki zaten? Sıfır yani kırk beş. kırk beşe ne alınır? Hadi bakalım. <laughs> Hiçbir şey. Yeah. Bakalım ama. Gene de bakalım. bin liraya şu, şu şeyler, kutular açılıyormuş. Güzel. İyi. Yani ne diyeyim, iyi yani. Güzel. Kardeşim. Kardeşim. <laughs> Allah senin ta. <laughs> Ne? Nerede doğdum ya ben? Aa, Lan avatarım gözükmüyor. Olsun, görünmez zaten. Karakterimi çok da sevmiyordum zaten. Her neyse. Ee, bir tane daha şey oynayacağız mı bilmiyorum. Oynarız herhalde. Ya ben o çocuğa hala nasıl yenildim bilmiyorum ya. Oyunu biraz oynayıp alışmam gerekebilir. Yani böyle hep kazanmalı videolar falan <laughs> bekliyorsunuz. Evet yani beklersiniz daha. <laughs> Çünkü ben oyunu yani gerçekten bilmiyorum. Yani biliyorum ama oynamasını bilmiyorum. Oyna, oynayamıyorum ve aramızda bir şu, şu bölgede bir katil varmış gibi görünüyor, bu yüzden kaçmayı tercih ediyorum. Kaçamıyorum. Şu kızdan hep şey yap. <gasps> Hayır, bana bakma. Hayır. Sen sen şerifsin. Ha şerif şerif de bir tane şerif. Şerif gördüm. Şerif mi o? Ha, elinde sadece bir şey var. Bir dakika, herkes burada şu. <gasps> Murderer'ı buldum. Hayır, beni takip etme. Miss Murderer. Beni takip etmez misin lütfen? Ki beni takip etmiyor şu an. Dur bakayım şöyle, çık şuradan. Allah burada. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Nerede? Ya bu şey mi? Ben hala Şerif'i göremedim. Bir sıkıntı mı var acaba benim gözlerimde? Ha şu, şurası şey mi? Saklanabilir miyim buraya? Saklanamam. Genellikle buzdolaplarına saklanılıyor da. Her neyse. Ay hayır, az önce buraya geldim ve iyi şeyler. <gasps> Hayır, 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 hayır. Ben geri bölgeme geri dönüyorum lütfen. Beni bölgeme götür. Şurası iyi mi? Ee, hayır sanmıyorum. Beyaz olsaydım biraz ama hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır, çok iyi sen olmasın. Hayır, hayır, hayır. Katil gördüm, katil gördüm, katil. Ay ne yapıyorsun? Katil gördüm, katil gördüm. Pizza çok güzel. Pizza ile bir hayatımızı kurtarabilirsin. Şerif nerede ben ona? Oh, hayır, hayır, hayır. Ben bu katile şey yaparım. Hayır. Bak şimdi ne yapacağım katile bak. Bak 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 ne yapıyorum bak. Hayır ya bir salın ya. Çok çok güzeldi. Çok sağ ol canım. <laughs> Ya. Yani çok, çok basitti. Sen bir şey yapmadın zaten. Ben çok bir şey yaptım sanki. Her neyse arkadaşlar, şöyle bir videoyu bir <laughs> bitirelim mi diyorum arkadaşlar. Umarım video beğenmişsiniz, eğlenmişsinizdir. Abone olmayı, like atmayı, bir de zil butonuna basmayı unutmayın. E, bu tür videolar gelebilir. Tabii oyunda iyileşirsem güzel gelir. Çünkü kutu falan açma videoları da olabilir. İyi para kazanabilirim. Kasabilirim diyecektim. Kazanabilirim. Neyse. E, hepinizi çok seviyorum tekrardan. Bay bay.